Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselam ala Resulina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvizu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. La havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billahil aliyyil azimil kerim. Kıymetli seyircilerimiz, kainatın kalbi olan Kur'an'ımız, insanın hayatı olan, hayatına ayna tutan Kur'an-ı Hakim bize sırlı bir olayı anlatmaya devam ediyor. Kıssalar diyor ki programımız Kur'an-ı Hakim'in ayetleri ve sünnet-i seniyenin beyanları içinde devam ediyor efendim. Sırlı yolculuk dedik. Musa Aleyhisselam Efendimizin Hazreti Hızır Aleyhisselam'la yaptığı Kur'an-ı Hakim'de Kehf suresinde anlatılan o sırlı olay, başlangıcını yapmıştık. Hatırlatırsak, Musa Aleyhisselam ümmeti içinde bir defasında onlara geçmiş nimetleri, Allah'ın ihsanlarını hatırlatmak üzere vaaz yapıyor, uyarı yapıyor. Bu arada bir tanesi, ey Musa, yeryüzünde sizden daha alim bir kimse var mıdır diye soruyor. O da Allah'ın ulul azım bir peygamberi, insanları terbiye ile görevli, davetle görevli, tabii olarak yoktur diyor. Yani peygamber olarak gerçekten de e, o ilimde en önde odur. Fakat Allah'ımız bir hikmet icabı kendisini uyarıyor ve senden daha alim bir kulumuz vardır buyuruyor. Bunun üzerine Musa Aleyhisselam hemen tavazuya bürünüyor, edeple, Ya Rabbim, ben o kula ulaşmak isterim, ondaki ilmi almak isterim. Heyecanlanıyor, o saklı ilme yöneliyor. Mevlamız kendisine işaret olarak yola çıkmasını, bir balık almasını, o balığın canlandığı yerde o zatı bulacağını beyan ediyor ve böylece hazırlık yapılıp yola çıkıldı. Hizmetçisi olan hizmetindeki genç Yuşa bin Nun ismi geçiyor. Bu gençle yola çıktılar.
İki denizin birleştiği yerde buluşulacak bir kayanın dibine varmışlardı. Orada dinlendiler. Azıklarını yanlarında, içinde balık var. Musa Aleyhisselam istirahat buyururken balık, azığın içinde, sepetin içindeki balık canlandı, suya atladı. O genç seyrediyor, oturuyordu, olayı seyrediyor. Denizin içinde bir yol tuttu gitti. O da tamam yani bu bilgiyi vereceğim diye beklerken Musa Aleyhisselam uyandığında ne oldu diye sormadı. Haydi kalk gidiyoruz deyince delikanlı hemen erzakları toplayıp yola çıktılar. Mevla unutturdu. Bir zaman sonra şu azığımızı getir, acıktık ve yorulduk diye azığı isteyince genç hatırladı. Subhanallah. Akıllara hükmeden Rabbim bir hikmet icabı gence o gördüğü harika olayı ve anlatmak için hazırlanıyordu zaten, fakat irade ondan alındı. Hatırladı. Hatırladı ve efendim o dinlendiğimiz kayanın dibinde balık canlandı gitti diye haber verdi. Kardeşler, Musa Aleyhisselam işte aradığımız bu idi dedi. Buna daha sonra bu manaya döneceğiz. Kaybettiğim yerde bulduğum şey, kaybettiğimiz yerde bulmak. Hikmet böyle de tecelli eder. Hemen izleri üzere konuşarak geri döndüler. Hadis böyle anlatmakla birlikte Kur'an-ı Hakim'de de bu olay özüyle anlatılmaktadır. Döndükleri yerde üzeri örtülü, bu hadiste geçiyor, bir kimse gördüler. Ona selam verdi Musa Aleyhisselam. O da ey İsrail oğullarının peygamberi, Allah'ın selamı senin de üzerine olsun diye Musa Aleyhisselam'ın ismiyle selamı aldı. İlk karşılaşmaları, fakat selamı kime vereceğini örtü altındaki biliyor. Hayret ederek sordu. Benim İsrail oğullarından olduğumu, ismimin Musa olduğunu size kim bildirdi diye sordu. Örtüyü açtı şimdi. Seni bana gönderen bildirdi. Kâle nebbe'eniyel nebbe'eniyel habir. Bir ayette, başka olayda, evet o her şeyi bilen bildirdi.
Ve hayret etti. Sonra kendisine uymayı, talebe olarak uymayı, ondaki ilmi almayı, kendisine talebe olmayı istirham etti, teklif etti. Buraya kadar özetlemiştik. Ve sabredemezsin, bende öyle bir ilim var ki onun iç yüzü sende yok. Sende bir ilim var ki onun da hepsini ben bilmiyorum. İkimizin farklı ilimleri var. Şimdi o yüce peygamber, o Allah'ın ona verdiği, kendisinden de gizlediği ilmi öğrenmek istiyor. Çünkü marifetullah'ın hikmetlerin sonu olmadığı için talebenin de arzusunun, talep edenin de arzusunun ve sabrının sonu olmamalı ki nasibi kadar almaya devam etsin. Fakat sabredeceğim dedi. İç yüzünü bilmiyorsun, seni hayretlere düşürür, itiraz edersin, dayanamazsın dediği halde inşallah dayanacağım, itiraz etmeyeceğim dedi. Ve anlaştılar. Ayette devam ediyor. Bismillah, fentalaga. Beraberce yürümeye devam ettiler. Deniz kenarında gidiyorlardı. Tarihi bilgiler, hadisler de olayın iç yüzüne ait bazı detaylar veriyor kardeşler. Ve gemileri olmadığı için <clears throat> gemi bulunan yere kadar yürüdüler. Gemi bulunca gemiye binmek için izin istediler. Girebilir miyiz? Gemiciler Hızır Aleyhisselam'ı tanıdı. Salih bir insan diye, demek o muhitte yaşıyor, bir şekilde tanıyorlar. Yahut yüzündeki nuraniyet, halindeki letafet ve güzellik onlara bu salih bir insandır diye söyletmiş de olabilir. Hallerini beğendiklerinden zaten salih insanlar gül gibi çiçekler içinde hemen kokularıyla, renkleriyle, endamlarıyla gözükürler, tanınırlar, bilinirler. Güneş elbette ki karanlık içinde doğduğu zaman ışığını yansıttığı zaman aa bu güneş, güneş doğdu diye vicdanlara söyletir. Güneş gibi insanlar, onu öyle de anlayabiliriz. Aldılar kardeşler, hem de ücrette almadılar diyor. Gemiye bindiler. Geminin kenarındalar. O sırada bir serçe, kuş geldi. Geminin bir yerine kondu. Ya suya da konabilir. Diyor sudan gagasıyla bir iki defa aldı kardeşler.
O vaziyeti gören seyrediyorlardı. Musa Aleyhisselam'a Hızır Aleyhisselam dedi ki, ey Musa, senin ve benim ilmim ve bütün insanların ilmi, Allah'ın ilmi yanında eğer bir temsille anlatacak olsak, şu serçenin şu denizden aldığı su mesabesinde olmaz. Yani bizim ilmimiz, Allah'ın bize öğrettiği ilim. وَعَلَّمَ الْاِنْسَانَ مَا لَمْ يَعْلَمْ. Öğreten de Rabbul Alemin. Tavazuyu ne kadar büyük bir ahlak, ne güzel bir şey. Her yerde böyle, her hakikat budur. Bize hatırlatıyor. Bu ilim, sendeki ve bendeki ilim, ancak bir serçe, bir ummandan, bir denizden su alsa ne kadar azaltır? O kadar bile olmaz. İşte ilmimiz bu kadardır Allah'ın ilmi yanında. Onun da Allah'ın vermesi tabii. Sonra diyor, geminin içindeler, açıldılar. Biraz sonra acayip bir şey oluyor. O güzel yüzlü, tatlı sözlü, güzel kul geminin tahtalarından birisini eline aldığı oradaki bir aletle de, delmeye başladı. Tahtayı yeni de yapılmış bir gemiymiş. Tahtayı söktü. Gemiyi parçalıyor. Yani olduğu gibi batıracak gibi değil ama bir kusur olacak, bir darbe. Musa Aleyhisselam dayanamadı. Subhanallah. Dedi ki, bunlar bizi ücretsiz olarak gemiye almışken, hiç de bir durum yok iken siz durup dururken bu gemiyi niye parçalıyorsunuz? Bu kadar insanda eğer devam edilecek olsa ölecekler. Tam denizin ortasında bu yaptığınız büyük bir kusurdur. Hemen şeriat ilmi bunu söyletti. Doğrudur. Ama gözükmeyen perde gerisi başka bir şey var, şimdilik saklı. Sadece Musa Aleyhisselam'a döndü. Ben sana benimle sabredemezsin demedim mi? Musa Aleyhisselam verdiği sözü hatırladı. Peki, beni mazur görünüz, ben gerçekten unuttum. Hiçbir şey sormayacağım siz söylemeden. Çünkü öyle anlaşmışlardı. Ben sana anlatmadan, söylemeden, soru imkanı vermeden sen kendiliğinden başlama. Benden alacağın ilimlerin şartı budur. Dayan. Ama dayanamadı. Subhanallah. Ve özrünü de kabul etti. Gemiden indiler. Geminin durumu sonra anlatılacak. Sahile çıktıktan sonra ne olmuş? Anlatılacak. Kendisi anlatıyor.
Gidiyorlar. Kur'an'ımız bu kısmı da veriyor. Bir oyun oynayan çocuk grubuna rastladılar. Masum çocuklar. Hızır Aleyhisselam içlerinden birisine yanaştı. Çocuğu yakaladı. Subhanallah. Sırlı bir kuvveti de var. Yatırdı, boynunu büktü, çocuk öldü. O gayret sahibi, o şeriat sahibi, o hakları, hukukları korumak üzere, bütün beşeriyetin ve hayvanların bile haklarını korumak üzere görevli olan Musa Aleyhisselam nasıl dayansın? Din gayretiyle dedi ki, bu daha kötü bir iştir. Ne yaptın? Niye yaptın? Karşılığı yokken bir cana kıymamış, öldürülmeyi gerektiren bir şey yapmamış, üstelik çocuk da büluğa da ermemiş bir, <laughs> bir genci niçin öldürdünüz? Subhanallah, bir dehşete de kapıldı o arada masum bir çocuk hem de o salih insan tarafından öldürüldü. Dayanılacak gibi bize göre değil. O da zaten tepki verdi. Döndü. Ey Musa, anlaşmamız neydi? Seni bana Allah gönderdi, talebe olacaksın diye talep ettin. Şartımı söyledim. Bizim işler böyle. Bu sanatın sırrı böyle. Sabredecektin. Beni mazur gör dedi. İstedi ki ilerisinde alacağım daha şeyler olabilir. Bu iş burada kalmasın. Beni mazur gör. Eğer bundan sonra üçüncü sıra geliyor, size bir itirazım olursa doğrusu özrü tamamdır. Yani beni bırakabilirsiniz, benden ayrılma özrünüz oluşmuş olur. Bir şart daha. Tamam. Devam ettiler. Kur'an'ımızda anlatılıyor. Bir köye geldiler. Belde diyelim, köy diyelim. Subhanallah. Allah onlara öyle bir sıfat vermiş, kendilerinden başka kimseye bir şey vermiyorlar. Bunlar güzel insanlar. Bizi misafir eder misiniz? Etmeyiz. Bizim size verecek malımız yok. Bizim malımız ancak bize, çocuklarımıza, hayvanlarımıza yeter.